Rapoo Türkiye kanalından herkese merhaba. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber Rapoo N X bin sekiz yüz yirmi kablolu U S B bağlantılı ergonomik klavye mouse setini inceleyeceğiz. iki bin ikiden beri teknoloji sektöründe hizmet veren Rapoo, günümüzde birçok teknolojik ekipmanı kullanıcıların beğenisine sunuyor. Bilindiği üzere gelişen teknolojiyle birlikte iş hayatında ve sosyal hayatta klavye ve mouse ekipmanları da günümüzün ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde gelişiyor. Rapoo N X bin sekiz yüz yirmi kablolu U S B bağlantılı ergonomik klavye ve mouse set kullanıcılara sunduğu avantajlarla tam da bu noktada karşımıza çıkıyor. Özenle kutulanmış bu setin içinde sayısal tuş takımına sahip bir klavye ve yüksek çözünürlüklü bir mouse yer alıyor. Setimiz kablolu bir set ve tamamen kullanım konforuna odaklanılmış. Klavyeye yakından bakacak olursak sıvı dökülmelerine karşı dayanıklı klavye tasarımı var. N X bin sekiz yüz yirmi klavye kazara sıçrayan sıvılara karşı korumalı, böylece bilgisayar başında içeceklerinizin keyfini çıkarabilirsiniz. Mühürlü oksidasyon önleyici membran yapısı ile daha uzun ömürlü bir klavye olduğunu söylemek mümkün. Klavyenin membran olması tuş kusurları riskini en aza indirerek dahili klavyenin oksitlenmesini önlüyor. Mouse ise yüksek çözünürlüklü bin altı yüz D P I sensöre sahip. U S B üç sıfır bağlantısına sahip klavye ve mouse seti tak çalıştır özelliğe sahip ve hiçbir kurulum gerektirmiyor. Sadece bilgisayarınıza bağlamanız kullanmaya başlamanız için yeterli olacaktır. Hem klavye hem de mouse bir buçuk metre ideal kablo uzunluğuna sahip. Neredeyse çerçevesiz bir tasarıma sahip klavyenin ölçüleri ve ağırlığı bu seti sırt çantanıza taşımanıza imkan veriyor. Böylece klavye mouse setini kolayca gittiğiniz yere götürebilirsiniz. Rapoo N X bin sekiz yüz yirmi kablolu U S B bağlantılı ergonomik klavye ve mouse setinin fiyatları hemen hemen her bütçeye hitap ediyor. Tam bir fiyat performans ürünü olan bu klavye ve mouse seti sizin aradığınız ürün olabilir. Bir sonraki Rapoo ürün inceleme videosunda görüşmek üzere.
Rapoo loves all your devices.